İşaretini aldı ve maça Ankaragücü başlıyor. Bülent, Batista, Arif, Ergün, Hasan'a doğru gelmedi top. Arif'in vuruşu sekti, dışarı gidiyor. Korner. Hasan Şaş, Arif solda, sağa döndü, Ümit'e doğru. Ters bir vuruş ve Zafer son anda. Arif, serbest vuruş, en direkt serbest vuruş engelleme olarak değerlendirdi. Arıyor Yılmaz'ın önünde durma diye. İsmet Arzuman işaret verildi. Victoria, kaleci Zafer. Ceza sahası içinde. Ergün sert bir orta kale ağzına. Bir gol! Emre atıyor, Galatasaray 1-0 öne geçiyor. 31. dakika. Galatasaray 1, Ankaragücü 0. Tribünler ayakta. Müthiş bir sevinç Ali Sami Yen stadında. Sarı kırmızılı futbolcular kenetlendiler. Golü kutluyorlar değerli izleyiciler. Emre'nin golü Galatasaray Ali Sami Yen stadında 1-0 öne geçiyor Ankaragücü karşısında. Emre'nin ikinci golü. Bu sezon ikinci golü. İşte gol ve topun ağlara gidişi. Galatasaray bu golle 1-0 önde. Ergün kale sahası ön çizgisine gönderdi.
Galatasaray Ankaragücü 0. Galatasaray'ın golü 5 numara Aşık.
Arif. Ümit'e pas. Yatarak müdahale Burak'tan. Arif. Arif. Hakeme bakıyor. Yılmaz. Bir de bacak arası Yılmaz'a. Victoria sol kanatta. Victoria. Vuramıyor Ümit. Hasan Şaş açıdan vurdu. Ve top değerli izleyiciler dışarı gidiyor. Mutlak bir gol pozisyonundan yararlanamadı Hasan Şaş'la Galatasaray. İşte Hasan Şaş bomboş kaldı. Sol çapraz açıdan kaleye baktı. Vuruşunu yaptı, dışarı gitti top. Arif'e pas, Arif ceza sahasında. Arif out'a gidiyor. Bir anda bomboş kaldı. Arif'in vuruşu dışarı gidiyor. İkinci gole çok yaklaştı. İkinci yarının henüz başında Galatasaray.
Şimdi Arif. Batista sağ kanatta boşluk Batista. Batista, İsmet serbest. Hasan bir çalım daha ceza sahasında. Hasan arkadaşlarına baktı. Hasan çeviriyor. Kornere gidiyor top. Hasan Ergün'le paslaşıyor. Hasan bir kafa, kaleci Zafer son anda. Emre yükseldi değerli izleyiciler. Bu arada Murat Dağlı'nın bayrağı havada, offside. Gökmen, Ayhan. Hasan'ın önünde boş bir koşu alanı var. Hasan. Hasan süratle girdi ceza sahasına, sol çapraz. Şimdi bıraktı. Gol pozisyonu kaleci Zafer'in üstüne. Arif değerli izleyiciler. Sol kanat hareketlendi. Hasan. Hasan'dan orta. Ümit, kaleci Zafer. Ümit Karan. Korner işaret ediyor. Karambol ama İsmet dokunuyor, out'a gitti top. Niyazi. Augustine. Ayhan hemen yanında. Augustine. Augustine ceza sahasında. Augustine Mondragon. Top. Bülent. Penaltı noktasını gösteriyor. Penaltı vuruşu kullanacak Galatasaray. Maçta 84. dakika. Zafer ve Ümit değerli izleyiciler. Değişik açılardan izliyoruz pozisyonu. İsmet Arzuman penaltı dedi. Nefesler tutuldu Ali Sami Yen'de. Arif kullanacak. Arif. Arif. Arif 2-0. Hayır dedi. Hayır dedi, tekrar ettirecek. İsmet Arzuman tekrar ettirecek. İhlal var diyor İsmet Arzuman. Penaltı vuruşu tekrar edilecek. Mondragon sevinci kısa sürdü. Her futbolcunun en az 9-15 uzaklıkta olması lazım. Cezayı bunun için değerli izleyiciler. Arif bir kez daha geliyor. Arif. Arif ikinci gol. Galatasaray 2, Ankaragücü 0 değerli izleyiciler. 86. dakika. Arif'in 19. golü bu sezon. Bu golle aynı zamanda Augustin'i de yakalamış oluyor gol krallığında. Galatasaray 2, Ankaragücü 0. Müthiş bir sevinç, bir bayram yerine döndü Ali Sami Yen Stadı bu golden sonra. Kenetlendi Galatasaraylı futbolcular, taraftarlar ayakta.
İkinci golün mutluluğu bu. Galatasaray 2, Ankaragücü 0 değerli izleyiciler. Galatasaray 2, Ankaragücü 0. Özhan Can Aydın değerli izleyiciler ekranlarınızda. Ayhan oyundan alınıyor. Hasan Şaş. Top Hasan'da. Hasan. Şimdi pası çıkardı. Arif karşı karşıya. Arif aşırtma bir vuruş. Üstten dışarı gidiyor. Ve altın değerinde 3 puan Galatasaray'ın.